Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Hoca. L Park video anlatımıyla birlikteyiz. L Park alanında birinci geçti, ikinci dubamız yani pet şişeli olanı kelebek camda kaybediyor, duruyor. Geri vites, dörtlü tam sağ direksiyonumuzu yaparak geri geliyor arkadaşımız. Geri geldiği sırada L Park alanı yazan dubayı sürücü kendi camının ortasında veya saat ön yönünde 9 çeyrek yönünde direksiyon tutuyorsa dirsek hizasında görüp duruyor. Tekerlerimizi 1,5 tur yaparak geri geliyor. Yeterli mesafe için sağ önden çaprazdan pet şişeli olan 2 numaralı dubamızın gri ve ortadaki turuncuyu görüp duruyor. Tekrar birinci vites dörtlüyü kapattı, sağ sinyal verdi. İleriye geldiğinde bu sefer çıkış yönü olan sağdaki camın ortasından yine aynı dubayı ortalıyor. Direksiyonu tam sağ yaparak herhangi bir yere vurmadan temiz bir şekilde çıkıp L parkını bitirmiş oluyor. Teşekkür ederiz.